Hadi. Yürümeye çalış. Çok ağrıyor mu peki? Hadi. Tamam. Ayaklarını yukarı kaldır. Hemşire.
Aa, çok iyi. Yarasını çok güzel sarmışsınız. Bunu dün de yapabilirdiniz.
Hemşire dün de yapabilirdim tabii ama birileri benden ona olanları sakladı. Yaralandığını gördüğümde ise uyuyordu. Ben de onu rahatsız etmek istemedim.
Önemli değil. Biraz önce doktorla konuştum. Size tetanoz aşısı yapmalıyım.
Aşı mı? Yok, yok. Asla olmaz. Hayır.
Hey, aşı olman lazım. Demir yüzünden yaralandın. Aşı olman şart.
Olmaz. Ben iğneden çok korkarım. Aşı olmak istemiyorum. Bana ilaç verin. Hadi lütfen ama.
<laughs> Sen aşıdan mı korkuyorsun yani?
Sen...
Timsah ve yılanla savaştın ama küçücük bir iğneden mi korkuyorsun?
Evet ama...
Olmaz.
Ben korkak filan değilim. Aslında yılan senin yanındaydı. Özür dilerim.
<laughs> Bir çare var aslında. <laughs> Elini uzat şimdi. Versene. Bir şey olmayacak. Güven bana. Hadi ver.
Hayır, hayır, olmaz. Hayır.
Aşıyı yapın lütfen.
Hayır, lütfen.
Aa, şu yastığın orada ne işi var?
Rica ediyorum.
Arkaya koysana. Bu oda gerçekten çok dağınık. Elini ver şimdi. Aa, Lakshmi.
Rishi.
Ben yanındayım. Bir şey olmayacak. Ben söylediğimde benimle birlikte nefes al. Tamam mı? Bir, iki, üç.
Bitti bile.
Oldu mu?
Hayır, daha olmadı. Henüz değil.
Dalga geçiyor. Bitti tabii.
Teşekkür ederim. Farkına bile varmadım.
Bana değil, ona teşekkür edin. Eşiniz sizi gerçekten çok seviyor.
Ben hemen geliyorum.
Doğru söylüyorum. Sizin dikkatinizi ne kadar güzel dağıttı. Daha önce hiç bu kadar iyi bir eş görmemiştim.
Çok şanslıyım. Onu da işte bu yüzden buldum.
Hadi Malişka, aç şu telefonu artık.
Ah, yine cevap vermedi. Onunla konuşmam lazım. Çünkü Lakshmi ile birlikte olmam gerekiyor. Lakshmi ile vakit geçireceğimi ona haber vermeliyim. Yoksa bana çok kızacak. Olmaz ki, kız sürekli sorun çıkarıyor zaten. Suçlanan yine ben olacağım. Çılgına dönecek. Ne yapacağımı hiç bilmiyorum ben.
Karının yanına gitsene. Sen onunla ilgilen. Gerisini Ayuş'la ben hallederim.
Aynen öyle. İşleri kafana takma. Çalışanları da takma. Öyle değil mi dayı?
Hayır, sorun değil baba. Hiç sorun değil. Ben işe geleceğim.
Problem yok ne demek oğlum? Ben önümüzdeki hafta olan bütün toplantılarını iptal ettim.
Dayı erteledin.
Erteledim.
Çok önemli toplantılara senin yerine dayımla ben katılacağız.
Oğlum Diwali geliyor. Lakshmi'nin yanında olman lazım. Gerisini biz hallederiz. Sen karının yanında kal, evden çıkma. İstediğini yapabilirsin.
Ne istiyorsan yap. Kafanı hiçbir şeye yorma.
Gidelim mi Ayuş?
Hadi gidelim.
Malişka cevap ver. No, no, ne oldu Lakshmi?
Rishi'yi kendinden uzaklaştırıyorsun. Umarım adamı Lakshmi'ye mecbur bırakmıyorsundur. Bence bunu yapıyorsun.
Bu harika olur anne. Benim yanımda olmasını istemiyorum zaten. Çünkü o beni hiç hak etmiyor.
Ben çayımı içmeye başlıyorum.
Babaanne?
Aman tanrım, kurabiye mi? Bende şeker hastalığı var biliyorsun ama bana hala bunları veriyorsun, olur mu?
Sorun yok, bir tane ye.
Öyle mi?
Babaanne.
Tamam canım. Senin canını okuyacağım.
Ben hemen döneceğim.
Rishi abi, nereye gidiyorsun?
Yarın bayram.
Otur şuraya.
Yarın bayram. Akşam misafirlerimiz gelecek. O yüzden de dekoratörleri çağırdım. Lakshmi, senin bir şey yapmana gerek yok.
Aa, ama ben çok istiyorum anne. Yani şey, yarın bayram ve ben bütün evi süslemek istiyorum. Her yeri süsleyip ışıkları yakmaya bayılırım. Ayrıca ben çok iyiyim ve şey ben hepsini yapabilirim.
Ama o, yani kayınpederin Senin yorulmanı hiç istemiyor Lakshmi. Dinlenmen lazım.
Yok yok. Eğer Lakshmi iyiyse ve kendi yapmak istiyorsa benim için sorun yok.
Tamam peki. Sen yap o zaman.
Yapabilecek mi?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olmayı unutmayın.